Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadım testi yapacağız. Meyve olarak mango seçtim. Şimdi anneme verip kesmesini söyleyeceğim. Arkadaşlar doğrayıp geldik. Şimdi tadını test edeceğiz. Şimdi test ediyoruz. Güzel, tadı güzel, çok güzel. Hafif yumuşak ve kavunlu tadı, kavun gibi tadı var. Meyve yerken. Siz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, zili.